Şimdi değerli arkadaşlar, az önce söyledim ya, içerisinde cihat kelimesinin geçtiği ayet-i kerimeler diye arattığın zaman bulacağın sayı azdır. Ama biz 1170 tane ayet-i kerime bu kitabın içerisine aldık. Misalen Adiyat Suresi. Adiyat Suresine bakar insan der ki ya bunun cihatla ne alakası var? Bakın değerli arkadaşlar, Adiyat Suresinde mealen Rabbimiz şöyle buyuruyor. Soluk soluğa süratle koşan, koşarken ayaklarını vurarak ateş çıkaran, sabah erkenden baskın yapan, orada tozu dumana katan ve düşman topluluğunun ortasına dalan atlara andolsun ki insan gerçekten Rabbine karşı pek nankördür. Şimdi bunu okuyan bir insan bakar, Allah Allah der. Ya bunun cihatla ne alakası var? Almışız. Niye? Bakın burada insan gerçekten Rabbine karşı pek nankördür buyuruyor. İnsanların odağı burası oluyor. Ama şuraya odaklanmıyor. Rabbimiz koşar, süratli koşarken, soluk soluğa süratli koşarken ayaklarından, yani o nallarından taşa vurduğu zaman ne çıkar? O nal demirdir. Taşa vurduğu zaman kıvılcım çıkar. Böyle atlara, yani cihad için koşan atlara yemin ediyor. Yani cihadın ne kadar önemli olduğunu anlayın. Bir de cihad için koşan atların da ne kadar önemli olduğunu anlayın. Rabbimiz burada cihad için koşan atlara yemin ederek başlıyor. Kur'an-ı Kerim'de büyük olaylar için, önemli olaylar için Rabbimiz yemin ederek başlar. Anlatabiliyor muyuz? Yemin Kur'an-ı Kerim'de büyük önemli olaylar için Rabbimiz etmiştir.